Emir ne yapıyorsun?
Yiğit ne yapıyorsun teyzeciğim?
Çok iyi. Ama şunu bir çekebilirsin.
Bakalım.
Hadi.
Çocuklar biz şimdi Hotwheels oynuyoruz.
Aa, olmadı.
Arabanın rengi değişiyor.
Bak. Oo.
Bakalım nasıl yapacaklar.
Değişik değişik arabalar deneyelim. Bu da olmadı.
Yiğit Hot, Hotwheels arabasını yapsana bakalım. Bir dakika dur bakalım. Şimdi turuncu. Hangi renk olacak?
Şunu açalım ilk önce. üç, iki.
Ha, şunu şu.
Şurada kalsın, evet. Bas. üç, iki, bir.
Bakalım.
Olmadı. <laughs>
Aa, beyaz oldu araba.
Kapatalım. Şimdi
Oo, düştü oraya. <laughs>
Bak.
Emir sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ne yapıyorsun?
Hadi. Hadi.
Ha.
Hadi.
Oraya mı koyacaksın? Yiğit bakalım arabayı göster şimdi. Nasıl turuncu oluyor şimdi bu araba? Onu da gösterin. Ne, ne, neresine turuncu oluyor?
Buradan. Tabii buradan. Buraya.
Emir sen de yap. Emir buraya koy. Emir gel Emir.
Ve bu bunu
Olmaz oğlum. Bakalım. Aa, Yiğit turuncu yapmış arabayı.
ama plastikleri tabii ıslak.
Hmm. İstersen şurayı bezle silin, ıslandı. Yiğit sil bezle teyzeciğim hadi. Silin silin, biz böyle kuruluyoruz.
Babacığım.
Çünkü bu Hotwheels çok ıslatıyor her yere.
Evet. Şimdi
Kurulamazsak olmuyor.
kurula iyice. Yiğit'cim altını kurula.
Hı. Kurulayıp oynuyoruz çocuklar biz. Çünkü her yer ıslanıyor. Çok ıslatıyor bu.
Biraz daha soğuk su ekleyelim içine. Ben de soğuk.
Bunun, bunun suyu azaldığı için Eylül soğuk su ekliyor.
ben yapacağım tabii ki.
Neresine koyuyorsun Eylül suyu?
Soğuk suyu burasına koyuyoruz da döktük.
Olsun. Koy koy koy.
Şunu da alalım.
Sıcak su, sıcak su şey olmuyor mu? Buradan akmıyor mu? Hep böyle sabit mi duruyor?
Evet, sıcak su.
Ee, sıcak su akıyor ama şu an açmadığımız için.
Ya Emin.
Açınca akıyor.
Bir kere de Emir'e gösterin, bir kere de Emir yapsın.
İyi oynatma.
Emir, Emir buna bas Emir. Emir.
Emir gel bas oğlum.
Emir bak buna bas. Emir buna bas. Şöyle yap.
Emir ne yaptın sen?
Şunu da deneyeceğim. Bir daha.
Eylül ne yapıyor bakalım? Eylül de değişik bir şeyler yapıyor şu an. Uuu, uçtu araba.
Fırlıyor hep.
<laughs>
Şunu bir kere ben deneyeceğim.
Ne ya?
Bak denk değişti.
Oo Yiğit seninki de suya düştü ya, beceremedi.
Bak.
Bakalım kim becerebilecek? Hangisi becerebilecek?
Bu sefer ben becereceğim.
Bakalım. Hadi Eylül bakalım becerebilecek misin?
Suyu açalım.
Efendim oğlum.
Aç suyu, ben açıyorum.
Ha.
Ben açacağım.
Üç.
üç, iki, yanlış basıyordum. üç, iki, basamıyorum. Yiğit sen bassana aşağıdan. üç, iki, bir.
Aha, Eylül'ünki de olmadı. <laughs> Hadi bakalım Yiğit'inki sıra.
Ama buraya da gelmiyor da dur.
Yiğit sıra sende. Yiğit sıra sende. Bakalım seninki olacak mı?
Bu benim. Ha.
Tamam.
Çok kolay bu.
Bakalım Yiğit yapabilecek mi? Eylül sen de sil şuraları teyzeciğim. Her taraf ıslandı yine.
Tamam teyze.
Ee, ha, tabii.
Babacığım.
Üç, iki,
Bacı.
Bak.
bir.
Bakalım Yiğit yapabilmiş mi? Aa Yiğit inanmıyorum.
Ama eli değdi. Olamaz.
Yiğit inanmıyorum. Bakın buradan su ekliyoruz.
Şimdi sıra Emir'de.
Ha, o benim.
<laughs>
Sıra Emir'de.
Emir. Dur, Emir'i ben yapayım.
Basma oraya. Ben açamam.
Emir sen basacaksın. Bas bakalım.
Emir bak gel.
E, hayır.
Hotwheels arabası koysaydınız keşke.
Evet, Hot Wheels'ı koyalım. Yiğit elim acıdı.
Yapma teyzeciğim, eli acır.
Hayır dur dur şunu koy.
Hotwheels koyacağız.
Hayır dur o zaman dur şunu şöyle yapacağız. Bir dur bir bir.
Hayır, Hot Wheels.
Hayır.
Ama döküyorsunuz, suyu döküyorsunuz.
Hayır. Bir şey olmaz.
Yine başladılar.
Ya.
Allah.
Ama suyu döküyorsunuz ve ben hiç göremiyorum. Şöyle döndürsek mi birazcık, gözükmüyor hiç.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şunu bir yapayım. Tamam. Şimdi Emir bak. Emir tek. Emir.
Yiğit ne yapıyorsun şu an?
Çek tetiğini. Çek.
Su akıyor. üç, iki, bir. Aa,
Aa, olmadı.
Oo, Emir aferin.
olmadı.
Şimdi sıra bende.
Emir.
Ben de ama Emir'den sonra ben de ilk ben yaptım daha demin.
Aa dur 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 dur. Durun. Aa dur basmayın.
Bakalım şimdi hangisi yapacak? Ne yapıyorsun Yiğit? Yiğit orada <laughs> rengini değiştiriyor. Yiğit burada değişmiyor mu onun rengi?
Değişiyor da Yiğit öyle yapmak istemiyor belli.
Hayır bu çünkü burada beyaz olduğu için o orada beyaz ya.
Peki burada turuncu olmuyor mu?
Oluyor da ama bak burada beyaz oluyor sonra burada da beyaz yani boşa boşa su giriyor.
Hmm.
Yani Emir.
<laughs>
Hadi sırayla. Emir yapma oğlum, sırayla Emir.
Yiğit'ten sonra ben yapacağım.
Emir sırayla. İlk, ön- ilk önce Yiğit.
Emir.
İlk önce Yiğit, sonra Emir.
Hayır dur kapat kapat.
Onu o nereden su döndü öyle? Ha, oraya açınca su iniyor.
Abla kapat.
Bakın çocuklar, oraya açınca su iniyor.
Üç, iki, bir.
iki, bir.
Oo durdu. Ha, orada rengi değişiyor. Tamam burada ama turuncu nerede oluyor? Turuncuyu soruyorum ben zaten.
Burada.
Burada oluyor.
Hani o sıcak su mu orası?
Ama hayır.
Ama sıcaklamış.
Burası soğuk su ama suyumuz sıcakladığı için e, rengi değişmedi.
Bir. Babacığım. Evet olmuyor. Babacığım.
Suyumuzun rengini değiş...
Bir. Baba bir.
Ay suyumuzun diyorum. Arabamızın renginin değişmesi için buranın...
Hadi.
Elim çok değdi.
Bakalım nasıl olacak. Getir bakalım.
Şimdi yine deniyorum.
Oğlum elini koyma. Elin acır.
üç, iki, bir.
Ben açacağım. Aa!
Oo, inanmıyorum. Yapıyor musun Yiğit? Hadi bakalım.
Bir. Ama su bitti.
Nasıl su bitti?
Ana.
Suyumuz bitti.
Sıcak su da koy.
Sıcak.
O yeşil yerden sıcak su akıyor değil mi?
Evet. Şimdi sıcak su koyuyoruz içeri.
Dışına dökmeseydin iyiydi. <laughs>
Ha, taşı.
Allah, daha çok doldur, doldur dibine kadar.
Dibine kadar doldurursan taşıyor.
Doldur olsun, on kere yapmayalım.
Aynen. Şimdi açıyorum.
Aa, direkt değişti rengi.